Hafif yağmurlu ama güzel bir havada baş pehlivanlarımız huzur peşrevine başladı. Gönen'de güreş başka, Gönen'de güreş çok seviliyor. Şimdi Ali Gürbüz iç kazık ters paçadan çırağını duşa gönderdi. Galip geldi. Şahane bir oyun izledik Ali Gürbüz'den. Furkan Ali, bu arada Ali Gürbüz mükemmel. Neler yapıyorsun Ali Gürbüz? Bir anda havada asılı kaldı, budadı, çarptı orada. Furkan Durmuş altını. Nasıl yaptın? Nereden çıkardın? Furkan bir anda orada ayakta kaldı. Tuş yaptı. Furkan Durmuş altını Ali Gürbüz. Gözümü açtım kapadım. Furkan'ı bir anda havada gördüm. Acaba bacak kaçırabilecek mi diye düşünürken Ali Gürbüz adeta bir ahtapotun kolu gibi o destek bacağını yerden süpürdü aldı. Tuşladı Furkan Durmuş altını. Nefis bir oyundu. Tadına doyum yok bu oyunun. Tanju Gemici kasnak ve paçada asabilecek mi Ali Gürbüz'ü zorla. Ali Gürbüz makas bacağını içeri çöktü. Ali Gürbüz de kasnaktan bir anda yüklenmeye başladı. Oyun bir anda kilitledi. Ali Gürbüz topuğu kesti. Çömlek kırmayı oturttu adeta. Çömlek kırma diyorum çünkü yağlı güreşin bundan kırk yıl, elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl önceki adıydı bu oyunun adı, ayaktan çömlek kırma. Manisa ve Antalya bölgeleri bu oyunun adını böyle bilir. Zaten orijinali de bu. Buna topuk kesme de deniyor. Dış çangal da deniyor ama çangal böyle bir oyun değil. Ali Gürbüz böyle pozisyonlarda kesinlikle affetmiyor. Kim olursa olsun yenmeyi başarıyor. Mehmet Seydi, Kral Ali, İsmet Yılmaz abi bu adam bu işin duayeni megastarı demiş.
Evet, Ali Gürbüz ve Ertuğrul Dağdeviren. Bakalım Hüseyin Gümüşalan'ın finaldeki ismi kim olacak? Hüseyin Gümüşalan yarı finalde kaybetmişti Seka Park'ta. Dev organizasyonda Ali, Ali Gürbüz kasnaktan çekip yan çengele doğru ısrar ediyor Ertuğrul'a. Ertuğrul şimdi boşalttı. Koltuk altından bir sağ paça bir sol paça. Şimdi dizlendi orada. Kafa güzel döşte. Paçayı almak istiyor Ertuğrul Dağdeviren. Şimdi aldı mı?
Orta büyük boyda güreş yapacaklar.
Orada neler olacak? Bu arada yakaladı topuktan. Bir anda döndü, budadı. <laughs> Yere indirdi Ali Gürbüz. Harika işler oluyor orada. Çok keyif veriyor. Ertuğrul Dağdeviren bir anda destek bacağının yerden kesilmesiyle kendini yerde buldu. Şimdi
Ahmet Erkara adına güreş yapıyor. Antalya Finike. Hüseyin Aykut. Çanakkale Bayramiç Belediye
bakalım neler olacak. Yere indirdiğinde Ali Gürbüz, Türkiye'yi bilmem ama dünyada bile en tehlikeli pehlivanlardan biri.
Bursa bölgesi
Adeta bir güreş bilgisayarı gibi
hocam yapacaktır.
güreşi şiir gibi yapan bir pehlivana dönüşüyor yere indirdiğinde Ali Gürbüz.
Pehlivanı
Şimdi dış kazıkta yaymaya çalışıyor esnek Ertuğrul'u. Bakın buradan gerdandan da bir anda çekebilir. Bakın gerdana bir anda geldi. Kapandı orada Ertuğrul Dağdeviren.
Aktaş Bey'in pehlivanı Bursa. Orta boy müsabakası.
Gerdandan çok kötü yakaladı. Ali Gürbüz oradan çekti ve yatırdı. Az önce söylemiştim. Gerdandan yatırabilir demiştim. Sinsi bir şekilde kolunu oraya soktu. Çekti yatırdı Ertuğrul Dağdeviren'i. Kuleye bir itirazı var Ertuğrul Dağdeviren'in ama müthiş kapanmıştı ama ona rağmen Ali Gürbüz Ertuğrul Dağdeviren'i yatırdı. Sırt aşağı yatırdı. Gerdanda
Başkanımız Sayın
yakaladı, affetmedi ve Hüseyin Gümüşalan'ın rakibi oldu Megastar Ali Gürbüz. Nefis bir galibiyet.
Yiğit aslanlara dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Küçük orta küçük boyda dereceye giren pehlivanlar. Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarına can dileyerek teşekkür ediyoruz.
Bir madalya, ikinciye gümüş,
Altını kapatıyoruz. Biz de çok
birinciye altın madalya.
Sadece
Altıncı
Yanar Ali Bağdat demedi deme Hüseyin burada yener demiş Emre Yanar. Bakalım göreceğiz Emre. Yıldırım Yıldız Ali alır hocam Seka'da boş bulundu demiş. Kadir Gök çok emeğin geçiyor Ali Bağdat Usta abim hakkını helal et demiş.
İkinciye bronz madalya. Ve yine üçüncüye bronz.
Helal olsun Kadir Gök. Yunus Duran, Ordu Korgan Balaban Mahal Mahallesi'nden selamlar.
Birinciye altın madalya.
Yayın için teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüz tarafından takdim ediliyor.
Siz de olmasanız güreş izleyemiyoruz demiş.
Sayın Müdürüm.
Uzun zamandır sesin soluğu çıkmıyordu. Hoş geldin. Hakan Sandık kolay gelsin. Ali Baba başarılar demiş. Eyvallah Hakan Bey. Sağ olun. Hakan Tekin Usta kolay gelsin. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Ali Orkun. Muhteşem figür Ali Bağdat.
Muharrem Emir Belediye Muhtarları madalyalarını takdim etmek üzere Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Berat Şahin'i alkışlarla davetini arz ederim.
Sesini alamıyoruz. Seyircilerimiz
Başkanım sizi biraz yoracağız ama.
geldi. Hadi bakalım şimdi biraz şu masadan sonuçta ara verelim de şu güreşe bakalım neler oluyor.
Üçüncüye bronz.
Güreş yukarıdan bağlandı.
Evet, kollarınızı kaldırın. Başkanım kaymasın. Dikkat edin.
Ali Gürbüz orta kasnakta baskıya devam ediyor.
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılar devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bir yandan da kasnaktan eli boşalttığı anda Hüseyin'in kafasına doğru basıyor.
Evet davulcular, davulcular. Değerli güreşseverler, dillere kurban, yüreklere iman isterim.
Hüseyin de aynı şekilde karşılık vermek istedi. Şimdi
Cenk meydanlarına kahraman, er meydanlarına pehlivan isterim.
o da bunu yapıyor ama her ikisi de birbirine karşılıklı basılarla tempo.
Er meydanlarında kıran kırana final müsabakası yapan baş pehlivanlarımızla hep beraber öpülesi ellerinizden kocaman alkış isterim.
Baş altına dereceye giren pehlivanlar böyle bir kürsüye.
İki devin mücadelesini izliyoruz. Karamürsel'den Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başpehlivanı Hüseyin Gümüşalan karşısında Türk Yağlı Güreşi'nin megastar lakaplı ismi Antalya Döşemealtı Belediyesi'nin başpehlivanı Ali Gürbüz. Yukarıdan güreşi çözmeye çalışıyor her ikisi de. Bakalım kim daha kuvvetli ve kondisyona sahip, çünkü bu yukarıdan basılar gerçekten kafayı düşürdüğünde bir anda Elektrik kesiyor. Ali Gürbüz kasnağı fazlaca almaya başladı. Paçayı daha çok tehdit eden isim. Tempoyu belirleyen isim şu dakikalarda. Yukarıdan kafadan basıyor, tek çekiyor. Hemen kasnağa giden el. Bakın tekrar el kasnakta, elleri boşaltıp paçayalara gidiyor. Yani şu anda güreşin inisiyatifini tamamen Ali Gürbüz eline almaya başladı.
Karahisar Belediye Başkanı Sayın İsmail
Hüseyin Gümüşalan karşısında artan bir tempo, artan bir baskı var. Bakalım Hüseyin Gümüşalan bu tempoya nasıl bir karşılık vereceğiz bilmiyorum ama güreşin şiddeti, kalitesi zevk vermeye başladı.
Hasan Güzeller Antalya üçüncü.
Hamlelerin tamamı ilk olarak şu dakikalarda Ali Gürbüz'den geliyor.
Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Ümit Pehlivanlar.
Yukarıdan çok basıyor Hüseyin Gümüşalan'a.
Kerem Doğan üçüncü.
Hüseyin Gümüşalan şu dakikada bu basıya çare bulamadı.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ömer Türkmen Pehlivanlar Aslan Kardeşimiz Adapazarı'nı takdim etmek üzere.
Bu şekilde devam ederse Hüseyin Gümüşalan yarın kafasını taşımakta zorlanabilir.
Bu buralarda çok kısmet oldu. Güreşlerimizin anası Sayın Hüseyin Eroğlu'na Adapazarı'nın için davetini arz ederim.
O da arada basıyor ama baktığınız zaman Ali yukarıdan kafayla da kafa kalkmasını da bakın boyun bölgesinden nasıl yapıyor.
Yine Gönen Belediye Başkanımız, aynı zamanda Parti Komite Başkanımız Sayın Murat Oğuz Bey'i davetini arz ederim.
Yerleştirdi oraya kafayı. Hüseyin'in kafa dışarıda kaldı. O noktada kasnaktan hiç ayrılmıyor Ali Gürbüz. Hüseyin'in kasnağı unuttuğu dakikalar bu şekilde devam ederse Hüseyin'i ciddi anlamda eritebilir.
Evet başkanım. Buyurun başkanım. İkinci madalya. Hüseyin abi ikinci
Şu dakika kadar erimediyse tabii.
Buyurun başkanım, devam ediyoruz.
Çeken herkesten, dostlarımdan, ablalarımdan, kardeşlerimden, abilerimden
İkinci yarışımız. Belediye altın madalya. Hüseyin abi yan tarafa geç.
son desteği, son paylaşımları
Başkanım siz de bu tarafa geçin. Başkanım bu tarafa.
bugün bir rekor istiyorum hepinizden. Hüseyin Gümüşalan ilk defa bir fake gösterdi ama girmedi oraya.
Altıncı yarış pehlivanları başkanımıza teşekkür ederim.
Ali Gürbüz gel aslanım dedi, güreşeceğiz dedi, gel gel. Gel bakalım güreşeceğiz dedi. Şöyle bir kolları açtı çırağına.
Olmadan önce de adamlık mertebesinde zirve yapmış. Ataspor güreşine sahip çıkan Gönen Belediye Başkanım Sayın İbrahim Palaz'ı altın terazi ile tartarlar.
Bir de ben söyleyeyim başkanıma, biz finalde yetişemedik. Sayın Başkanım, Gönen Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Palaz derler senin adına. Bugüne kadar Yeşil Gönen'e yaptığın hizmetlerle Gönenler doyamadı senin tadına. Gönen dediğin zaman İbrahim Palaz Başkan gelir akla. Sen halkçısın, halkın içinden geldin. Sayın Başkanım, Gönen'e yaptığın işler oldu senin eserin. Yaşa İbrahim Başkan, sen çok yaşa.
Ali Gürbüz'ü bir anda alta düştüğünü gördük.
Bugün senin kutlu olsun. Eğer bir gün Allah'a ısmarladık mutlu olsun. Gönen'e yaptığınız hizmetler ve yapacağınız hizmetler şimdiden hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Hüseyin Gümüşalan kasnak ve paçadan bir anda çekti. Ali Gürbüz'ü dengesiz yakaladı ve indirdi.
Sağlıcakla.
Başpehlivanlık güreşinde yağlama yıkama olmaz. Efendime söyleyeyim. Davul durdurulmaz. Anons okunmaz. Ali Gürbüz alttan, evet çok güzel. Harika kaydı. Şimdi Hüseyin Gümüşalan tekrar. Bu sefer Ali Gürbüz. Her ikisi de <laughs> çok iyisiniz be. Çok iyisiniz. Aslanlarım benim. Her ikisi de budamayla karşılık verince birbirlerine keyif dolu anlar yaşadık. İbrahim Karaca kalktı bak zoru başardı demiş. Hem de ne kalkma, kalktığı gibi güreşe de girdi. Ali Gürbüz'ün o bölgelerdeki hareketleri böyle deste pehlivanları gibi keyif veriyor alttan. İyi çıkıyor. Tabii bu arada Hüseyin Gümüşalan paçadan tuttu. Savurdu Ali Gürbüz'ü, çekmedi. Suat Saplak iyi yayınlar. Çevik çevik mükemmel Ali Gürbüz. Yaşar Ünlü yürü yürü Ali demiş. Fahrettin Ünal, Halil hocam iyi yayınlar. İkisini de çok severim. İyi olan kazansın. Japonya'dan selamlar demiş. Ali Gürbüz'ü aşağıda tutmak çok kolay değil. Çok kuvvetli. Ee, çok iyi bir hücumcu olmanız gerekiyor. Kazıkları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, Ali Gürbüz aşağıda. Ama bazen Ali Gürbüz'ün aşağıda böyle paniklediğini de görmüyor değilim. Çünkü sürekli hücum yapan ve ayakta duran bir isim olarak doğal <laughs> olarak adam aşağı düşmüyor ki. Aşağıda bazen güreşi e, nasıl söyleyeyim ayaktaki kadar ustaca yapamadığını da görüyorum. Ama dediğim gibi yani oraya fazla <laughs> düşmediği için orada fazla güreş yapmıyor Ali Gürbüz. O yüzden de o noktada bazen böyle şaşırdığını fark edebiliyorum. Ahmet Peker hayırlı yayınlar, Rabbim derman versin. Erkan Uzun hocam yarı final mi? Hayır, final. Bu arada Ali Gürbüz bacağı yakaladı. Künde'de çok tehlikeli bir pozisyonda Hüseyin Gümüşalan oradan kılçığı yakaladı. Affetmedi Ali Gürbüz. Güne fantastik bir galibiyetle the end dedi. Bu iş bu kadar. Bugün bitti dedi. Megastar Ali Gürbüz çok güzel bir güreşti. Her ikisine de tebrikler. Helal olsun, gerçekten keyif verdiniz. Uzun bir zaman sonra güzel bir final izledik. Teşekkürler Ali Gürbüz. Teşekkürler Hüseyin Gümüşalan. Bir anda kündede bağlı kaldı Hüseyin Gümüşalan ve buttan sıyrılıp kılçıya dolanan Ali Gürbüz bugün bu iş burada bitti dedi ve Gönen'in başpehlivan olmayı başardı. Bize de bu heyecan dolu dakikaları yaşattı. Tüylerimiz bir anda diken diken oldu. Çok güzel bir rally izledik. Her iki başpehlivanımızı da canı gönülden kutluyoruz. Helal olsun aslanlar.